Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şimdilik böyle yapın dedim. İlk başta birazcık ısınayım dedim. Ama ısınmayı bıktım ya, bıktım bıktım. Bıktım oğlum, bıktım. Bıktım bıktım. Arkadaşlar bu kanal varsa lütfen yorumlasın. <laughs> Bıktım sandım lan, bıktım bıktım. Seviyorlar var. Dedim. Bıktım arkadaşlar. <sighs> Ondan bıktım, bıktım ya. Bıktım, bıktım. Ya şunu anlamıyorum. Adamlar hile atıyor, ondan sonra oynuyorlar. Niye? Oğlum bu ne lan? Oğlum nerede atıyor bu? Öleceğim lan. Aman Allah Allah. Öldüm oğlum. Bizim o. Oğlum. Hmm, sırf bir tane şey. Hadi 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 hadi. Allah'tan hızlı ya. Peki hızlı olmasa var ya sen. Ne oluyor oğlum? Frank de bir oynuyor bir oynamıyor, bu ne ya? Nerede lan bu Frank? Abi öldürürüm ben onu. Öldük öldük. Bu maç bizde değil. Bence.
Öldüm öldüm. Abi hiçbir şey yapmıyorlar ki. Hadi Edgar'a atarsın artık. Gol. Abi gol attı. Abi bunun gibi iyi oynayanlar artık bilmiyorum. Bıktım ya. Bıktım. Ciniyet. Bıktım ya, bıktım bıktım. Arkadaşlar ultide, ultinde, ultide filan hep aynı de. Vuruşta da böyle gol şey vuruyorken topla şöyle burada parçalanınca kötü vuruyordu. Oğlum bu ne lan? Hiçbir şey yapmıyorlar ki. Oha Miyaç'a bak. Hayır ya. Bıktım. Gel gel gel. Beyler onu kızın arkadaşı o ulti dolduruyor. Otomatikman de ben de yıldız gücü falan yok. Adam nasıl öyle şeyler gidiyor ya. Hmm. Kayesin. Öldüm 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 öldüm. Ya bu ulti niye kullanıyorsun? Niye ulti kullanıyorsun? Bir şey diyeceğim demiyorum ya. Ya abi on level on abi dokuz bin kupalık hesapla bile. Bıktım ya, bıktım ya, bak. Gelmezsen gel. Arkadaşlar yine bir mallarla. Sen niye ulti kullanıyorsun? Niye ulti kullanıyorsun?
Bu ne ya? Bıktım ya. Bıktım. Abi topa vur, topa topa topa. Hiç topumu sıkıntı vereceğim. Sen onu gördün. Baksana abi. Her şeyi ben yapıyorum. Çok güzel abi. Mutlarla oynuyorum. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Du, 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 du. Abi kimse o olaya bakmıyor mu? Üç kişi kaledeyiz. Hepimiz aynı yerde duruyoruz. Mal mı ya? Bir tane şey diyeceğim demiyorum ya. Bıktım ya, bıktım, bıktım. Arkadaşlar oynayanlar varsa, birçok bir şey maç kazananlar varsa açıklama şimdi bir tane link koyacağım. Kulübümüze gelsin. on sekiz hesap ÇEKİLİŞİMİZ var. Brawl Stars'dan da ulaşabilirsiniz bize. Oğlum bu ne ya? Herkes ölüyor. Herkes ölüyor, ben ölüyorum sadece. Bu ne la? Bu ne, bu ne? Yo oğlum bu mal. Ronaldo! Senin var ya ben. Hiçbir şey yaramıyorlar. Seni görüyorlar, geliyorlar. Abi. Adam mal. Seni görüyorlar. Top olduğunda. Sadece onu da geçtim, top top saatini gösteriyor.
I'm only here for the trophies.
Baktım ya. Abi adam mal çıktı. Elimizde mal, oyunda mal, her şey üstüme üstüme geliyor.
Mesela. Heh. Mal ya, mal. Malın teki birinci oluyor. Malın teki birinci oluyor. Bu ne ya? Heh. Gel ya. Sen gel abi. Ne yazıyor lan? Yani dediğim gibi şöyle. Kulübümüze gelebilirsiniz. Ee, kulüpte. Böyle kulübümüz M R Huysuz Ailesi. altmış yedi bin altı yüz yetmiş dokuz kupa. Ee, bizim Mortis gelmeden önce, yani ismi, gerçek ismi belki gelmeden önce birinciydim. Şimdi ise ikinci oldum ama bir şey olmaz. Önemli olan ben orada öğrenmek, eğlenmek. Kulübümüze gelebilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi gelebilirsiniz. Gelen giden var. Şöyle geçelim. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bu arada yeni gelen, ben daha gelmeden önce vardı burası. Gördüğünüz gibi ben buralarda İsteyen gelebilir. Gördüğünüz gibi şu an ben neredeyim ya? Lasko patıyor.
Gelebilirsiniz arkadaşlar yani. Şimdiden söyleyeyim. Şuradan davet et deyip gelebilirsiniz. Şimdi hmm, link atam maalesef ama link gelebilirsiniz yani. Şimdi bu videodan sonra bir tane sonra bir maç atacağım. Ondan sonra çıktım yenisini atacağım. Onu da çok istediğiniz karakter yapmayı düşünüyorum. Birçok abi sekiz bitte bir özü soygun giy. Nasıl oynuyorsun? Arkadaşlar bir kere ben burada çok iyi oynuyorum. Ama eğer iyi karakterler gelirse işimiz zor. Lan en iyi karakterler bizde. Alt takımda çok kötü karakterler var. Oğlum çıkalım çıkalım. Oğlum bu ne lan? yedi bin yedi yüz canı olan karakter var. Ölüyor yine de. Arkadaşlar size taktik söyleyeyim. Burası, burası efsane yerdi. Allah karşı. Öldüm, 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 öldüm. Tek atma ihtimali var bu olayın tabii ki. O normal. Ama dikkatli olun lütfen. Arkadaşlar bu arada sekiz bitin tableti bir işe yaramıyordu. Oğlum ama sen de taletine gıcık oluyorum sekiz bitle. Abi çok yavaş yani. Bütün mermiler değme ihtimali var. Hala. Oğlum hep yan yana durmayalım. Fark açalım birbirimize. Oğlum. Al sana talet. Al sana talet. Al sana efsane bir talet. Abi kötü falan da oynamıyorlar ya. Farkındaysanız. Uuu oğlum çekil sen de ya. Füzuhu. Adam hile ya. Abi bu ne lan? Abi bu bu ya. Ben şunu öldür. Şöyle atalım da. Şunu al. Şunu.
Abi bir gidin ya. Bir gidin ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar burası da iyi bir yerler. Böyle siper alarak vurursanız en azından daha iyi edersiniz. Hala öleceğim, tek yiyeceğim. Abi yeter ya, bıktım sizden de. Geliyor geliyor geliyor. Yani yani almamız lazım. Yeah! Yeah! Kim yen aldı? Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Proyum. Ya bıktım ama artık hilecilerden. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Bir sonraki, şimdi bundan hemen gelecek bir tane video çekiyorum arabalarla ilgili. Hemen geliyorum, bay bay.